This ain't no regular thing. I came for the ring, you know what I mean. I shoot my shot and it's clean. This for my city, yeah, this for my
Haldun Domaç ile Futbol Vizyon. Haldun Domaç ile Futbol Vizyon.
Futbol Vizyon'dan merhaba sevgili izleyicilerim. Kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir video ile karşınızdayız. Gündemimizde Fenerbahçe var. Fenerbahçe'nin gündemi Yüksek Divan Kurulu'ydu. Önce onu söyleyelim. Transfere geçeceğiz. Çünkü orada da transfer konusu gündeme geldi. Ama daha önemlisi Aziz Yıldırım'la Ali Koç arasında bir arada Aziz Yıldırım'la Hamdi Akın arasındaki gerilim gerçekten ciddi boyutlara ulaştı. üç dört saatlik müthiş bir Yüksek Divan Kurulu toplantısı oldu. Yani müthiş derken çok gerilimli anlamında söylüyorum oldu. Ee, ya bu durum çok hoş mu derseniz bana göre çok hoş değil. Şöyle bir satır başlarını sizlerle paylaşmaya çalışacağım çok uzatmadan. Ee, şöyle Ali Koç'un konuşmalarında konu artık imza değil hukuk meselesi olmuştur diyor. Şu imza toplama meselesi. İmzalar olağanüstü kongreye gitmek için yetmiyor dedi Ali Koç yine. Ee, ve yapıyla ilgili görüşlerini son çeyrek yüzyıla damga vurdu yapı meselesi dedi ve Galatasaray'a klasik bir gönderme yaptı. Fenerbahçe'nin adı kara borsayla, bahisle, terör örgütü iltisaklı sponsorlarla, usulsüz kontratlarla anılsaydı başımıza neler geleceğini tahmin edebiliyor musunuz dedi. Ee, hiçbir başkan benim yaşadığım e, saldırıyı yaşamamıştır dedi. Sosyal medya e, noktasındaki saldırılardan bahsetti ve transferle ilgili biraz sonra konuşacağız kim o isimler. Müjdeyi verdi. İki tane oyuncumuz tamam, hani nazar değmesin aman biz şey olmasın diye söylemiyorum dedi. Feyenoord maçında oynayabilecek iki transferimiz sahada olacak cümlesini kullandı. Bankalar Birliği açıklamasını yaptı. Büyük aşama kat ettik. Eylül ayında büyük bir olasılıkla kongre öncesi çıkmış olacağız dedi. Çok önemli bir e, sponsorluk anlaşmasını imzaladıklarını, Chobani grubuna ve Hamdi Ulukaya'ya teşekkür ettiğini söyledi. Bunu da söyleyelim. Ayrıca tabii Murat Ülker'e de teşekkür etti. Ve sonrasında da e, Aziz Yıldırım geldi. Yani orada işte Aziz Yıldırım'a da söylediği e, çok borç vardı. İşte e, çok önemli e, işler yaptık. E, mesela işte Adidas anlaşmasını yaptık. En yüksek anlaşmayı yaptık türünden açıklamalar yapmıştı. E, sonrasında e, Aziz Yıldırım kürsüye geldi. Şimdi Aziz Yıldırım gelince o da çok çarpıcı şeyler söyledi. Mesela Mourinho konusunda söylediklerinizi söylesem çok ayıp olur dedi. Bunlar tabii e, aslında e, kol kırılır yen içinde kalır tarzı cümlelerdi. E, cümleler olması gerekli ama açık açık her şey söylendi. E, ve e, bir ara e, bir Loca meselesi olduğunda kürsüye geldi, sarıldı Ali Koç'a. Ali Koç çünkü ben vereyim locamı sana dedi. İşte o süreçte bir imza at deyince ya benim sözüm senet, imzaya gerek mi var dedi. Aziz Yıldırım e, tabii çok e, bitirirken cümlesini onu baştan söyleyeyim, çok ağır bir söz kullandı yine. Ben olduğum sürece Fenerbahçe'yi şampiyon yapmayacaklar diyen aday olmasın dedi. Çok e, net cümleler kullandı ve arkasından da kendisinin e, aday olacağımı, e, aday olacak olsam söylerim dedi. Bak Saadettin Bey burada, o adayım diyor. Gençler aday olsun, gelip kulübe sahip çıksınlar dedi. Kendisinin aday olmayacağını söyledi. Loca meselesi bir hayli uzun tartışıldı ve işte bana loca vermediler. Hatta gittim kızıma Chelsea'den loca aldım. Chelsea'ye gidip orada maç izliyor dedi. Ve tabii özellikle kendi söylediği sözlerde çok çarpıcı söylediği cümle, ben ömrümü verdim Fenerbahçe'ye, ömrümü dedi. Fenerbahçe'nin kendisiyim dedi. Arkasından da özellikle Ali Koç'un da buna yanıt olarak ikinci sefer geldiğinde işte sürekli ben, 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 ben diyorsunuz. Oysa Fenerbahçe önemli diyen tarzda bir cümle kullandı. Benden ne istiyorsunuz diye de bir ifade kullandı. Tabii tesislerle ilgili yapılan bu alınan bütün mallarla ilgili, arsalarla ilgili tartışmalar da oldu. Ama Aziz Yıldırım şunu söyledi. Bu da biraz gönderme tarzı bir cümle. Galatasaray'ı altı sıfır yenen kulübün başkanıyım ben dedi. Ve tabii belki en çok tartışmaya neden olan konu da şu diyebiliriz. Bizim en büyük sorunumuz artık çocuklar Fenerbahçeli olmuyor dedi. Hatta bir de örnek verdi, işte bir bir çocuk, ya doğrusu bir baba çocuğu götürmüş, işte şeye sokmuş Fenerium'a, oradan alışveriş yaparken formanın arkasına kırk beş yazdırmak istemiş. kırk beş ne demişler? Osimhen demiş. Yani bunlar çok ciddi diyor. Hamdi Akın, Akın'la bir gerilim yaşadı. Orada da biraz sinirlendi ve beni kendine saldırtma dedi. Seçimle ilgili söylediği sözler ki ben hani seçim noktasında baştan beri benim görüşümü de biliyorsunuz. Ben seçimin Eylül ayında yapılmasının hiçbir anlamı olmadığını düşünenlerdenim ama böyle karar bu, onu söylememiz lazım. altı yüz on iki milyon euro borç bıraktı diyorlar. Bunu yaptıysam şerefsizim diyor ama yapmadıysam bunu söyleyenler şerefsiz dedi. E, ve on sene gerideyiz e, rakibimizden dedi. Bunu da öyle koydu. İki senesi de benden yalnız dedi. Yani onu da özellikle söyleyelim. E, iki senesi benden.
Bu noktada gerçekten de çok sert açıklamalar oldu. Onu özellikle vurgulamam lazım. Toplanan imza sayıları açıklandı. Finansal borcun altmış dokuz milyon euroya düştüğünü Hamdi Akın açıkladı. Ve e, bunun dışında Burak Kızılhan da üç Temmuz kumpasının kırk iki nokta sekiz milyon euro Fenerbahçe'ye zarar verdiğini söyledi. E, tabii ki Ali Koç'un e, sözlerine karşı Aziz Yıldırım'ın e, söylediği sözler, e, ben ibra edilmedim, e, utançla yaşadım, o utançla yaşadım dedi. Bu tabii gerçekten e, önemli bir noktaydı. Yani sonuç itibariyle bayağı uzun sürdü. Şöyle bir özetlemeye çalıştım size ve transfere e, dönelim çünkü transferle ilgili açıklamada dikkat çekiciydi. Onu da söylememiz lazım. E, artık iki transferi açıkladı e, Başkan Ali Koç. E, Feyenoord maçına yetişecekler dedi. O iki isim kim? Hemen onları söyleyelim. O iki isim Milan Skriniar'la Asensio. Zaten biz size bunu daha önce söylemiştik. Bu iki isimin transferinin tamamlandığını, e, artık imzalar, detaylar üzerine kaldığını ama başkanın da söylediği gibi hani çok net isimleri söylemiyorum. Bir anda iş bozulabiliyor. E, imzayı atmadan da e, açıklayıp da nazar değmesin istiyorum gibi bir şey söyledi. Onu da söyleyelim. Ee, onun dışında neler var? Şimdi onlara bakalım. Yani Milan Skriniar için teklifi de arttırdı Fenerbahçe. Şimdi Feyenoord maçına yetişecek dediğine göre biri Milan Skriniar olmak zorunda. Çünkü e, hani Fenerbahçe'nin içerisine çok kolayca girebilir ama bence e, Orkun Kökçü çok net bir örnek. Yani takım antrenmanlarına e, katılmayan oyuncuların ne kadar yetenekli, ne kadar oy, takımı biliyor olsa da sıkıntılar yaşadığını söyleyebilirim. Douglas Luiz ile ilgili de Mourinho'nun girişimi var. Zaten oyuncunun Juventus'la ciddi bir sıkıntısı var ve İtalyan basını diyor ki yirmi yedi yaşındaki oyuncu ayrılacak. Bunun için de Juventus'la da bir gerilim yaşıyor ve oyuncuyu oyuncu için Devin Özek'in İtalya'ya gittiğini sizlere söyleyebiliriz. Bakalım oradan nasıl bir sonuç çıkacak. Çünkü bu noktada Amrabat konuşması da oldu. Yani karşılıklı Amrabat'ı e, verelim çünkü Juventus'un isteği var. E, alalım Luiz'i dediler ama e, şu ana kadar netleşmiş bir şey yok Douglas Luiz konusunda. E, şimdi şöyle söyleyelim. E, Sacha Boey ile ilgili bir haber çıktı. E, transfer döneminde bu tür haberler çıkıyor. Onu net bir şekilde vurgulamam lazım. E, şöyle e, söyleyelim. E, Sacha Boey e, iddialara göre Fenerbahçe'ye gelecekmiş. Bir kere e, sonrasında yazılan cümlede de şu, e, Sacha Boey e, kabul ederse, şu anda Boey'in kabul etme noktasındaki herhangi bir e, olumlu ya da olumsuz görüşünün olmadığı bir e, nokta, onu söyleyelim. Ama Fenerbahçe'nin e, şunu söyleyebiliriz. Kaleci Stefan Ortega'ya bir teklif yaptı Manchester City kalecisinin. Mesela burada da Galatasaray'ın devreye girdiği iddiası var, onu da söyleyelim. E, somut bir girişim olduğunu İngiliz basını da yazıyor. Hatta kaynağını da söyleyeyim. Manchester City News'un haberine göre üç İngiliz kulübü ve Fenerbahçe Ortega için mücadele ediyor şeklinde bir e, iddia da var. Armand Laurienté, e, Laurienté konusunda <clears throat> bir kanat oyuncusu biliyorsunuz, onun için Fenerbahçe ciddi bir şekilde uğraşıyor. Bir ihtimal onun da transferini bu ikilinin arasına sokabilir Fenerbahçe. Son olarak şunu da söyleyelim. beş oyuncuyla ilgili satılma kararı alındı. Yani daha önce bir kararsızlık yaşıyordu Mimovic konusunda. Ben o kararın yine de değişebileceğini söyleyebilirim. Ama bu oyuncuların satılabilmeleri için taliplerinin olması lazım. Şu ana kadar taliplerinin olmadığını net bir şekilde vurgulayalım. Evet, Fenerbahçe'nin gündemini sizlerle paylaşmaya çalıştım. Beni izleyip dinlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Yeniden görüşünceye kadar hoşça kalın.